Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber M G T oynuyor, My Town oynuyoruz. Yanlışlıkla M G T dedim. Bu arada e, bu videoları sizin için çekiyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza giriyoruz. Yanımda bir konuğum var. Sürpriz bir konuk ama söyleyemem.
This is my town.
Evet arkadaşlar, e, My Town'muş bu oyunun adı. Bana da ablamlar göstermişti. Şimdi oyuna geçiyoruz. Bu aynı abime benziyor. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçtik. Bu ne? Oho. Ne oldu? Arkadaşlar bir şey oldu, bir dakika. Aa, anı defteri var. Bu Tom'da da vardı. Tom ve arkadaşlarında da vardı. Şimdi biz burada ne yapacağız? Burada Tom'ları ekiyorsam mi, ekmesem mi? Boş ver. Şimdi bu ne? Açık mı ne? Şimdi evimize giriş yapalım bence. Sizce arkadaşlar bu ne? Ama ilk önce bir dakika arkadaşlar. Şimdi evimize giriş yaptık. Wow. Ev çok da güzel değilmiş bence bana göre. Ee, şimdi burada telefon falan koltuk var. Oha. Yukarı kata mı çıksam? Aha, kadın televizyon izlesin. Neden açamıyorum? Bu ne? Koydum. Aa, açıldı. Çok iyi arkadaşlar. Şarj az kaldı. Şimdi burası mutfak herhalde. Şöyle dışarıya çıkalım. Burası bahçe mi? Oo, bahçeleri bayağı. Aa.
Orada köpek var. Ne oldu oyuna? Burada köpek mi var, kedi mi? Galiba köpek o. Boş verelim köpeği de. Ee, bir şey deneyeceğim. Bunu böyle koyabiliyor muyuz? Yok, koyamıyoruz kumu. Şimdi babayı çağıralım. Bunlar onların babası. Abi bunlar çok tipsiz. Şimdi bunu böyle getirelim. Veletleri de getirelim. Galiba aile tamamlandı. Evet. Bunlar nasıl buraya sığacak acaba? Sığmıyor ki. Bir zor gidiyor yemin ederim. E veletler nereye oturacak? <laughs> e, vele, bu veleti götürsek mi? Devam edelim arkadaşlar. Bu oyun sanki yenilenmiş. En son galiba bir yıl önce oynamış. Bu odayı hatırlıyorum. Burası erkeklerin odasıydı. Bayağı iyi. Bizim odadan daha iyi yani. Aha bu ayıcığı da onu. Bu ne ya? Bunlar çok yerinde durmuyor. Şimdi burası yatak odası. Çocuklar burada yatacak galiba. Of ya, bunlar çok sıkıcı. Şimdi ben şu çocukları buraya getirip uyutsam iyi olacak. Evet. Şimdi iki tane var. Evet. Uyusunlar bunlar.
Şimdi anne ve babayı da getirelim. Kasa buldum. Ay vay, elmaslar, altınlar. Arkadaşlar bunlar bayağı zengin. Miciti'dekiler daha da zengin. Aha, kadının saçını sarıya boya. Şunun kıyafetlerini değiştirsem mi? Çok kötüdür bu kıyafetler. Sevmiyorum. Uyusun, boş verin. Şu da uyusun. Ok. Bu ne? Aşağı. Hmm. Burası kız odası herhalde. İki tane kızları var. Birisi küçük kız, bir diğeri de büyük kız. En son oynadığımda bunların kıyafetleri yine böyle. Oyunu oyun kıyafetleri değiştirmiyor hiç. Sıkıldım. Burası banyo mu? Bu ne ya? Banyo da kötü. Aa, kıymet de doldu. Arkadaşlar bu oyun güzeldi en son. Ama çok da beğenmiyorum ben bu oyunu. Sadece eğlence olsun diye çekiyorum. Arkadaşlar oyun böyle. E, bugünlük görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hedefimiz yüz abone olmak şimdilik. E, bu arada bu videoya tam tamına elli like istiyorum. Bu videoya elli like gelirse bunun yeni bölümünü atarım.